Tarihin içinden çıkmış tablo gibi görsellerle başlayan Mehmet Fetihler Sultanı'nın ikinci sezonu mükemmel bir başlangıca imza attı. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi İstanbul kuşatması sırasında adını sıkça duyacağımız Baltaoğlu Süleyman Paşa, Venedik Amirali Antonio Rizzo, Çandarlı Halil Paşa'nın yeğeni Hayrettin ve Bizans sarayında İmparator Konstantinos'un üstadı Plethon gibi yeni isimleri bu bölümde gördük. Baltaoğlu Süleyman Paşa hakkında detaylı bilgiye, ekranın sağ üst köşesinde yer alan karttan ya da açıklamalar kısmına bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Yeni bölümde izlediğimiz diğer yeni karakterlerden ise kısaca bahsedecek olursak, dizide Baltaoğlu Süleyman Paşa'nın kardeşi olarak gösterilen Antonio Rizzo'yu, gerçek tarihte İstanbul Boğazı'nı izinsiz geçmek isteyen Venedik gemisinin kaptanı olarak görürüz. İstanbul kuşatması öncesinde bu Venedik gemisi, yeni inşa edilen Rumeli Hisarı'ndan yapılan top atışı ile batırılmıştır. Dizinin 17. bölümünde de Sultan Mehmet Han'a ve dizide kendi kardeşi olarak gösterilen Baltaoğlu Süleyman Paşa'ya ihanet eden Amiral Rizzo'nun Venedik gemisinin batırılmasını tarihe uygun olarak izleyeceğimizi düşünüyoruz. İmparator Konstantin'in üstadı olarak gördüğümüz Plethon ise Georgios Gemistus Plethon'dur ve 1355 ile 1452 yılları arasında yaşam sürmüştür. Birçok öğrenci yetiştiren Plethon'un Bizans İmparatoruna gönderdiği söylevlerde gerçek tarihte yer alır. Son olarak Mehmet Fetihler Sultanı 17. bölümde Bizans İmparatoru'nun yanına dönecek Megadük Notaras etrafında şekillenecek ittifak ve savunma hazırlıklarını göreceğiz. Sultan Mehmet Han'ın sarayında ve Osmanlı'da ise kuşatmaya giden yol konu alınacak. Harem'de de Gülşah Hatun ve doğumu beklenen Şehzade Mustafa etrafında gelişecek yeni olaylara tanık olacağız. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.